Matematik Kampı kanalından herkese merhaba. Derslerimize ardışık sayılar ile devam ediyoruz. Ardışık sayılar arasındaki fark eşit olan sayı gruplarına denir. Aralarındaki fark hep 1 ise, hep 2 ise, hep 3 ise bunlara ardışık sayılar denir. Aynı zamanda 3, 6, 9 diye de sayabiliriz. 5, 10, 15 diye de sayabiliriz. Bunlar bir nevi dizileri hatırlatıyor. Fakat o kadar ileri düzeyde değil. Daha temel düzeyde bilmemiz gereken bilgilerle bunları çözebiliriz. Ardışık sayılar arasındaki farklar ne dedik? Eşittir dedik. Arasındaki farklar eşittir. Bunların yanında gösterimleri var. Gösterimler n ile başlar. N artı 1, n artı 2, n artı 3 diye devam eder. N artı 4, n artı 5, n artı 6. Soru bize kaça kadar gitmemiz gerektiğini söyler zaten. Soruya göre bunu ilerletip cevaba ulaşmaya çalışacağız. Bunların yanında bir de bizim ardışık çift sayılarımız var. Bunların gösterimi ise 2n, 2n artı 2 ile başlar. Hatta 2n ile başlar. 2n artı 2, 2n artı 4, 2n artı 6 diye devam eder. Bunlar benim neyimdi? Ardışık çift sayılardır. Ardışık çift sayıları gördük. Bir de bunların yanında ardışık tek sayılar var. Ardışık tek sayıları da birbirimizde fayda var birçok soruda. Genelde bize ardışık çift veya ardışık tek olanları soruyor. Ardışık tekler ise 2n artı 1 ile başlar. 2n artı 1 aralarındaki farklar yine 2 olacaktır. O yüzden 2n artı 3, 2n artı 5, 2n artı 7 diye devam eder. Bunlar da benim neyimdi? Ardışık tek sayılarımdı. Sayılardır.
Temel bilmemiz gereken maddeler bunlar. N, n artı 1, n artı 2 diye temel bir gösterimi vardır. 2n, 2n artı 2, 2n artı 4 diye devam eden ardışık çift sayılarım var. 2n artı 1, 2n artı 3, 2n artı 5, 2n artı 7 diye devam eden de ardışık tek sayılarım vardır. Bilmemiz gereken bir diğer detay ise şu. Bu not diye geçiyorum buraya. Eğer ki soruda bize aralarındaki farkı belirtmiyorsa o zaman farkı 1 alacağız. Eğer soruda ardışık sayılar arasındaki fark belirtilmemişse ya bir fazla ilerler, ya bir artarak ilerler, ya da eksilerek ilerler. Yani artı eksi 1 olarak hesap yapacağız. Belirtilmemiş ise fark artı eksi 1'dir. Bir ikinci notumuz ise eğer ki soruda bize ardışık tek veya ardışık çift sayı olarak söylüyorsa bu durumda da farkımız 2'dir. Yani ya 2 azaltarak ilerlememiz gerekiyor ya da 2 arttırarak ilerlememiz gerekiyor. Eğer soruda ardışık çift veya ardışık tek sayılardan bahsediliyorsa fark artı eksi 2'dir. Bunlara dikkat ederek birçok soruyu çözebiliriz. Sadece bu iki not ile. Ardışık sayılara bir örnek soru ile devam edelim. Soruda bize 2n eksi 4 ile n eksi 6'nın ardışık tam sayılar olduğunu belirtiyor. Ve buna göre n'in alabileceği değerler toplamını soruyor bana. Burada ilk önce dikkat etmem gereken husus şu. Ardışık tam sayı diyor da aralarındaki fark belirtilmemiş. O zaman belirtilmemişse aramızdaki fark kaç? 1'dir. Şimdi önemli olan şu ama.
Hangisi daha büyük? 2n eksi 4 mü? N eksi 6 mı? Bunu bilmiyorum. Zaten soru da bana bunun yolunu vermiş. Değerler toplamı demiş. Yani iki durumu da dikkate alarak çözmem gerekiyor benim bu soruyu. İlk husus, yapacağım ilk yol şu. 2n eksi 4'ün n eksi 6'dan büyük olduğu duruma bakıyorum. Burada ne yapmam gerekiyor? Ben n eksi 6 sayısına aradaki farkı eklersem, yani küçük sayıya aradaki farkı ekleyip büyük sayıyı elde etmem gerekiyor değil mi? 2n eksi 4'ü eşitliyorum. Bundan sonra ne oldu? Denklem çözme. Parantezi kaldırıyorum. N eksi 6 artı 1 eşittir 2n eksi 4. Burada 2n var, burada 1n var. Küçük büyüğün ayağına gider. N'i buraya gönderiyorum. N'leri yalnız bırakmak için buradaki eksi 4'ü de karşı tarafa gönderiyorum. Burada ne oldu? Eksi 6 artı 1 eksi 4 karşıya artı 4 olarak geldi. Burada ne kaldı? 2n vardı. Artı n eksi n olarak karşıya geçti. Eksi 6 artı 1 daha eksi 5 artı 4 daha eksi 1 eşittir. 2n'den 1 n'i çıkardım. N. N'in bir değerini buldum burada. Şimdi kaldı ikinci değerimizde. İkinci değerde ikinci ihtimal neydi? N eksi 6'nın 2n eksi 4'ten büyük olduğu durum. Burada ne yapacağım? Yine küçük sayıma, yani 2n eksi 4'üme aradaki fark olan 1'i ekleyerek n eksi 6'yı buluyorum. Parantezi kaldırıyorum yine. 2n eksi 4 artı 1 eşittir n eksi 6. Burada yine n'i karşıya gönderiyorum. Bu iki sayıyı da n'leri yalnız bırakmak için karşıya gönderiyorum. Burada 2n vardı. Artı n eksi n olarak geldi. Burada eksi 6 vardı. Eksi 4 artı 4 olarak geldi. Artı 1 eksi 1 olarak geldi. 2n'den n'i çıkardım. N. Eksi 6'ya artı 4 ekledim. Eksi 2, eksi 2, eksi 1 ekledim. Eksi 3. İkinci n değerini buldum. Burada bundan sonra yapacağım tek şey buradaki bulduğum n değerlerini toplamak. Birinci n değerim neydi? Eksi 1. Artı ikinci n değerim ne? Eksi 3.
Eksi 1'e eksi 3 ekliyorum. Yani borcuma borç ekliyorum. Bu şekilde de ifade edebiliriz ya da daha bilimsel açıdan artıyla eksi yan yana gelirse sonuç eksi olur. Kötü arkadaş iyi arkadaşı yoldan çıkartıyor. Bunun iyiliği bunu doğru yola sokmaya yetmiyor. Eksi 1'e eksi 1'den eksi 3 çıkartıyorum. 1 lira olan borcum vardı zaten. 3 lira daha borç aldım. Toplamda 4 lira borcum oldu. Sonuç ne? Eksi 4. N değerin n'in alabileceği değerler toplamını kaç olarak buldum? Eksi 4 olarak buldum. Ardışık sayılar sorularını çözerken karşımıza çıkabilecek bir durum daha var. O da nedir? Ortanca sayı. Ortanca sayıyı bulmanın çok basit bir yolu var. Aritmetik ortalama alacağız sadece. Ama bunu nasıl kullanabiliriz? Eğer ki ardışık sayı adeti tek ise bu yöntemi kullanabiliriz. Eğer çift ise ardışık sayının tam ortasındaki sayıyı bulamayız. Ortadaki iki sayının, yani hem sağdan hem soldan geldiğimizde yan yana getirdiğimiz iki sayının bir ortalamasını buluruz. Ama biz bunu istemiyoruz. Direkt sayıyı bulmak için ne yapıyoruz? Adedin tek olması lazım. Tek ise ortanca sayı ortalama ile bulunur. Nasıl? Formülü şu. Ortanca sayı eşittir sayıların toplamı bölü sayı adedi. Şunu da şöyle yapalım. Nasıl doğrusu nasıl bilmiyorum. Yorumlarda yazarsınız. Biz de düzeltiriz hatamızı. Bu şekilde ortanca sayıyı bulabiliriz. Örnek verelim. Örnek vermemiz gerekirse şöyle 2, 4, 6, 8 ve 10'u alalım. Kaç tane sayı var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tek bir sayıdır. O zaman ben bu formülümü uygulayabilirim. Bana ne lazım? Sayıların toplamı lazım değil mi? Şöyle yapalım.
Ortanca sayı eşittir 2 artı 4 artı 6 artı 8 artı 10 bölü sayı adedi lazım. Kaç taneydi? 5 tane. Yapalım. 2 artı 4 6, 6 daha 12, 8 daha 20, 10 daha 30. 30 bölü 5'ten ne gelecektir? 6. Bakalım. Bir buradan, bir buradan eledim. Bir buradan, bir buradan eledim. Ortadaki sayım kaç geldi? 6. Ben kaç buldum? 6. Demek ki formülümüz çalışıyor. Örnek bir soruyla devam edelim. Burada bana diyor ki ardışık 5 tam sayının toplamı 80'dir. Buna göre bu sayıların en büyüğü kaçtır? Şimdi bunu iki yolla çözebilirim. Birinci yolum şu. Ya şimdi aralarındaki fark belirtilmediği için n diye başlıyorum. İlk terimim n, ikinci terimim n artı 1, n artı 2, n artı 3 ve n artı 4 olmak üzere 5 tane ardışık tam sayım var. Ve bana bunların toplamının 80 olduğunu söylüyor. O zaman bunları toplayalım. 5n buradan geliyor. 1, 2, 3, 4, 5n. Artı 1, 3, 6, 10. İşlem hatası yapmadık. Eşittir. Ne diyor? 80. Onu karşı tarafa attım. 5n eşittir 80 artı 10 eksi 10 olarak gitti. 80'dan 10 çıkardım. 70. Her tarafı 5'e böldüm. Siyahla devam edelim. Her tarafı 5'e böldüm. N kaç geldi? 14 geldi. N'i bu şekilde bulduktan sonra en büyük sayım kaç? N artı 4. O zaman 14'e 4 ekleyerek, bu şekilde değil. 14'e 4 ekleyerek 14 artı 4'ten 18 olarak en büyük sayıyı bulabilirim. İkinci yolum ise şu. Direkt ortanca sayıdan başlayarak ortanca sayıyı nasıl bulabiliyorduk? Sayıların toplamını, sayıların toplamı olan 80'i 5'e bölerek, sayı adedine bölerek ortanca sayı Eşittir 80 bölü 5. 80'i 5'e böldüm. Kaç geldi? 16. Ortanca sayım demek ki neymiş? 16'ymış. 3 tane var. Ortadaki sayı 2. 16, 17, 18. İlerleyerek yazıyorum. İsterseniz 5 adet olduğu için 5 tane çizgi de çekeriz. Kafa karışıklığı olmasın diye. Ortanca sayım bu. Ortanca sayım kaç bulmuştum? 16. İkincisi 17. Üçüncüsü yani en büyük olan sayım 18'dir. Soruyu bu şekilde iki yolla çözdüm. Burada birazcık daha fazla işlem yapıyoruz. Daha fazla işlem demek işlem hatası yapma ihtimalimizin yüksek olması demek. Burada ise daha basit, daha kısa yoldan daha hızlı bir şekilde sonuca ulaştım. Ortanca sayıyı kullanarak. Hemen bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Burada bana diyor ki ardışık 6 tam sayının toplamı 135'tir. Buna göre bu sayıların en büyük kaçtır? Bir önceki soruya benziyor. Fakat burada 6 tane tam sayıdan bahsediyor. Yani çift adetli bir sayı grubundan bahsediyor. Şimdi burada da yine ortanca sayıyı kullanacağım. Ama öncelikle yine birinci yolumuz ile gidelim. Bana ardışık 6 tane tam sayı söylüyor. Farkını söylemiyor. O zaman farkı 1 alıyorum. N, n artı 1, n artı 2, n artı 3, n artı 4 ve n artı 5. Bu sayıların toplamına bakıyorum. 6n artı 1, 3, 6, 10, 15. Bu sayıların toplamı kaçmış? 135'miş. 135, 15'i karşı tarafa atıyorum. 6n eşittir 135 artı 15 karşıya eksi 15 olarak gitti. 135'ten 15'i çıkardım. 120 kaldı. Ve her tarafı 6'ya böldüm. N 20 geldi. N neydi? Benim ilk terimimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6 terim yaptım. En büyüğünü soruyor. 20, 21, 22, 23, 24 ve 25 olarak buluyorum en büyük sayıyı. Bu şekilde buldum. Ha, ben ortanca yolu kullanmak istiyorum. O zaman ne yapacağım? Hemen gösteriyorum onu da.
Biz ortanca sayıyı nasıl buluyorduk? Sayı adedi, şöyle yapalım. Ortanca sayı eşittir sayıların toplamı bölü, yani 135 bölü 6. Şimdi burada tam sayı çıkmayacak. Burada 22,5 gibi bir sayı çıkacak. Yapalım. Evet. 22,5 çıkıyor. Benden 6 tane tam sayı diyor. Şimdi 6 tane şeridimizi çekiyoruz. Aslında burada bulduğumuz sayı, yani şu 22,5, şu aradaki sayı. Şurası 22,5. Ben 0,5 buradan azaltıyorum. Buraya 22 diyorum. Burası 23. Arasında olduğu hangi tam sayılar arasındaysa küçük olanı sola, büyük olanı sağa yazıyorum. Devam ediyorum. Bana büyük olan lazım. En büyük sayıyı istiyor benden. 23, 24, yine 25 olarak buluyorum. Bu birazcık daha mantıksal, hani olaya mantıksal açıdan yaklaşarak bulabildiğimiz bir şey. O sınav esnasında falan biraz stresi olacaktır sınavın illaki. Orada bunu o kadar düşünemeyebilirsin. O yüzden eğer tam sayı adedi, ardışık sayı adedi çift ise bu yoldan gitmek biraz daha mantıklı geliyor bana. Eğer bunda da yeterince pratik yaparsan veya mantığını kavradıysan o zaman bu yol yine daha rahat oluyor. Daha rahatlıkla sonuca ulaşabileceğin bir yol oluyor. Ama şunu söyleyeyim, her zaman buçuklu sayılar elde edeceksin. Biraz bölme işleminde de iyi olman lazım. Bu videoyu burada sonlandırıyorum. Videoyu beğenirseniz ve görüşlerinizi, eleştirilerinizi yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Daha önceki videolarda söylediğim gibi bu işte yeniyim, bu mecrada yeniyim. Profesyonel değilim. O yüzden siz bana yol göstereceksiniz. Nasıl yapmam gerektiğini söylerseniz ben de ona göre elimden geldiğince imkanları veya anlatış şeklimi düzeltebilirim. Beğenip abone olursanız çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum, görüşlerinizi bekliyorum. Sağlıcakla kalın, esenlikle kalın.